Ben Demokratik Alevi Dernekleri İstanbul Şube Eş Başkanıyım. Aynı zamanda Canlı TV'de e, Tebrik ve Bünge programlarını yapıyorum. Köylere gidiyorum, ziyaretlere gidiyorum, mahallelere gidiyorum. Hanıstekman, Tekman, Varto, memlekette kurmancı konuşanların e, hiç e, ötekileştirmişlerin sesini yansıtmaya çalışıyoruz bu basında, medyada, görsel medyada. Tabii ya Vahir diyelim ya Hızır diyelim. E, Hızır o coğrafyanın sahibidir. Aynı zamanda aşkın kendisidir, sevdanın kendisidir Hızır. Biz böyle tarif ederiz Hızır'ı. Ee, hızır 14-15 Şubat'tan sonra Hızır ayı bitiyor. Sonra cemreler geliyor. İşte önce havaya, suya, sonra toprağa cemreler düşüyor. Sonra da eski hesaba göre, eski hesaba göre Mart'ın 14'ü 1 Mart oluyor. 13 gün geride takip ediyor. O Mart, 14 Mart, bir Mart diye takabül İlk gelen çarşamba, kara çarşamba diyorlar. Kara çarşamba diyoruz, kara çarşamba diyoruz. Aynı zamanda bu mesela İranlı halklar, Mezopotamya Kürt halkları falan çarşamba sur diyorlar arandakiler. Dün orada da kutlandı. Ezdiler çarşamba sur diyorlar. de var, Yahudilerde buna benzer bir... Katliamda kurtulma e, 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 bayramları var. Oruçtalar üç gün. E, Yahudilerde de var böyle bir gelenek. Birçok halkta aynı zamanda e, Kara Çarşamba e, dersin coğrafyasında kutlanır. Özellikle pirler ve analar, mürşitler, taliplere giderler. Taliplerini şilanda geçirirler. O Kara Çarşamba'da fazla yolculuk yapmazlar. Herkes evini, barkını temizler. Lokmasını yapar pirleri gelirse, anaları gelirse şilan ağacının bir dalını alıp o şilan ağacının dalını içini böyle ikiye bölüp başlarını bağlayıp çember gibi insanları kadınları, çocukları o şilanda geçirirler. Üç kere dua ederek geçirirler. Üç kere başın üstünde o çemberi başın üstünde başın üstünde gezdirip gövdesini içine alıp ayaklarını sağ ayağını önce dışarı atıyorsun o rutelle bunu dışarı çıkıyorlar. Şi, şilanda geçiyorlar, ip bağlıyorlar, tuz bağlıyorlar, havale hevale taşı diyorlar. tasa hevale var ne? Tasa hevale. Kati dayı kene, tasa hevale de kene, beni dane mali, dane Gau, erzene zerre çeyre, e, dane bu kara Çarşamba, kainatın yaratılışı, dünya yedi günde yaratıldı diyor, dünya yedi günde yaratıldı diyor. Bu yaratılışla ilgili kara kara Çarşamba kara değildir, kara ayrı bir şey. Bizim inancımız eski çok eski bir inancız, kadim bir inancız, bu inanç. Ee, Sümerlerden, e, Metlerden, Hurilerden, Gutilerden, Mitanilerden, Sasanilerden geliyor. Bu inancın gelenekleri, Kakayileri var, yersaniler var. Biz kendimize rahat diyoruz. Rahat e, süreyi var. Başka sürekler de var bu coğrafyada. Tabi bu coğrafyada bütün dinler, bütün inançlar birinde alıp vermiştir. Ee, esas olarak inanç biz değerlendirirken inanç iki türlü inanç var diyoruz. Bir doğal inanç, bir estetik inanç insanların ortaya çıkmasıyla birlikte ilk insanlar çığ gelirken, sel gelirken, şimşek çakarken, gök gürülürken doğaya çok e, şey olarak, zeki olarak çok hakim, zelzele olurken çok hakim olmadıkları için bu ilahi güç tarafından bunların olduğunu söylerlerdi. ve belli, belli rotelleri falan yaparlardı. Sonraki süreçlerde tabi milattan önce 3500-4000 yılında yazı kullanılmış. Sümerler tarafında heykel var, bilmem ne var. işte. Devletleri var, kasabalar var, işte bir bir kültür var. Sonra Akatlarda, Mehtlarda, başka Perslerde e, böyle devam ediyor, geliyor. E, Mezopotamya tabi bütün inançların beşiği Mezopotamya'dır, Mezopotamya'dır. Onu da söyleyeyim. E, bununla birlikte tabi e, belli bir hâlde geliyor sonraki süreçlerde estetik dinler yaratılmaya çalışılıyor. Estetik dinler dediklerimiz bunlar kitaplı dinlerdir. İşte Yahudilik, işte Hristi isebili Hristiyanlık, Müslümanlık bunlar estetik dinlerdir. Zamanın koşullarına, çağlarına göre uygulanmıştır. Aşağı yukarı hepsinin ibadet şekli birbirine benzer, ibadetleri de birbirine benzer. Birisi kavra birisi de kilise, birisi de camidir. Fakat bu dediğimiz estetik Doğal dinlerde farklıdır diyorum. E, farklıdır diyorum. Bu bizim rahat süreyi de buna benzer bir inançtır. E, güneşi kusar, ateşi kusar, havayı toprağı suyu kusar, kadını kusar. E, bu çok önemli bir şey. Doğayı kusar, doğayı kusar. Bu kara çarşamba da dediğim gibi... E, evler temizlenir sonra gider dere yataklarında küçük küçük taşlar salı taşlarını getirirler baca e, e, evin üstündeki bacanın etrafına bacanın etrafı sıcaktır tabii bacanın etrafına o taşları indirirler o taşları indirirken birisi evhanesindeki isimleri sayar komşuları sayar misafiri sayar hayvanlar adına o taşları o taşları böyle o bacanın etrafında indirilir. Sonraki süreçlerde yani o kara şaşırmadır diyor. Kainatla, yaratılışla ilgili bir şeydir. Ee, bu budur. Ee, sonraki süreçlerde küçük hautomal dediğimiz, haut yedi yani 14, 7, 20, 21'e takabül eder. Nevroza diyoruz tabi. Hautemal da diyoruz. Nevroza diyoruz tabi. Aynı zamanda gidip o taşları kaldırırlar. O taşın altında hangisi yeşermiş, hangisi de böcek varsa. Örneğin hayvanlar üzerindeyse bu sene rızkımız hayvanlar üzerindedir. Komşu üzerindeyse komşu üzerinde evhanesinde birisinin adına bırakılan taşın altında bir yeşerme varsa bu sene rızkımız bunun üzerinde derler, bunun üzerinde derler, ona bakarlar veya misafir, e, misafir için koydukları taş, misafir, e, meyman hazır diyoruz. O taşı, e, meyman adında taşın altında yeşerme varsa o zaman deriz ki biz orada, e, biz e, bu sene rızkımız işte meyman üzerindedir diye düşünüyoruz. Aynı zamanda tabii Şilan'da geçtikleri zaman ip de bağlarlar, tuza da bakarlar. Bizim pirler, müşrikler yanında devamlı ip taşırlardı, beyaz ve kırmızı ip taşırlardı. Biz gidip işte Niyaz olurduk. Bize bir ip bağlar mısın piro derdik falan. Onlar ip bağlarlardı. O ip bağlama döneminde şey de yapıyorlardı. Mesela diyorlardı ki kurdun ağzını bağlılardı. Yabani canavar hayvanların ağzını bağlılardı. Bir de düşmanın ağzını bağlılardı. Zulme uğramasın diyor. Haksızlığa uğramasın diye. Fekir ismenik giredeni. Naik, naik niyavatini. Daha sonraki süreçlerde bu hautamala doğru da işte dediğimiz gibi hautamal da 19-20-21'e takabil eder. Bu ee, giderlerdi sabah çok erken kalkarlardı giderlerdi dere kenarında pınar başlarında çeşmelerde su getirirlerdi ya da kendileri gidip su varsa göl varsa çay varsa orada suda banyo yaparlardı bizim eskilerimiz nenelerimiz dedelerimiz hep giderdi ben bunu çay diyeyim gidip o e, Mart'ın 20'sinde 21'inde sabah erken kalkıp saat 5'te 4'te kalkıp gidip o derede su çinerlerdi. Sonra o derelerdeki suyu toplayıp getirirlerdi. E, e, bir kaba koyup getirirlerdi çeşmeler derelerde. Evin içine atarlardı, hayvanlara serperlerdi, çocuklara içirlerdi, Böyle yaparlardı. Ee, sonradaki süreçlerde tabi lokma dağıtırlardı hautamalda. İbadet varsa ziyaret yakınında, ziyaretler falan varsa onları ziyarete giderlerdi. Niyaz e, lokma pişirirlerdi. Aynı zamanda hautamaldaki özellik bir de şuydu. E, üç gün bizim inancımıza göre bütün canlılar secdeye gelir. Ağaç, bütün e, kainatta ne varsa hepsi toprağa secdeye gelir diyoruz. O secdeye geldiği zaman da bunu hautamal diyoruz. Bu hautamalı da ee, üç gün bizim dedelerimiz, nerelerimiz, büyüklerimiz üç gün ağaç kesmezlerdi. Hiçbir canlıya, hiçbir ağaca, balta, e, indare, nacak vurmazlardı. Çünkü derlerdeki hayvanlar, şey ağaçlardaki o e, ağaçların içine düşen o usare, öz su canlılık başlar diyor, günahtır diye. Üç gün ağaç kesmezdik, söğüt kesmezdik, kavak kesmezdik. Hiçbir e, doğada bulunan bir yaş ağaca veya şey kesinlikle e, ve baltada kullanılmazdı üç gün. Biz bunu bir yaşadık zaten bu coğrafyada. Bir de bizim danı pişirirlerdi dediğim gibi buğday, buğday tanelerini ve mısır tanelerini kaynatırlardı. Tuzlayıp bir kısmını hayvanlara yedirlerdi, bir kısmını da kendileri yerlerdi. Ee, kendileri yerlerdi. Bunu ritüellerle yaparlar. Tabii çok inançlı bir toplum o coğrafya, doğal bir toplum aynı zamanda. Bunu söyleyelim. Ee, biraz Zerdüştten kaynaklanıyor. Tabii zerdüş şey demiştir. Mesela zerdüş demiştir ki, e, dağında işte inzivaya çekiliyor. Sonra Zerdoş diyor ki benim dediğimi yapmayan, benim yolumu takip etmeyen, benim söylediklerime uymayanlar diyor. Uzun süre diyor acı çekecekler, göz yaşı çekecekler, pişman olacaklar diyor. Bence bu halk bugün bunları yaşıyor diyor. düşün sözleri de geçerli de diyor. Yine tabii o dönemde filozoflarımız var. Şuh verdişi şuh verdi var. Mesela diyor su doğduğu e, su çıktığı yatağından uzaklaşır ama nihayetinde yine kendi kendi aslında döner. Doğrudur. Su çıktığı e, pınarında çıkar, uzaklaşır, uzaklaşır. Sonra işte derelere, nehirlere, o okyanuslara gider. Sonra buharlaşır. Yağmur olarak yine kendi yüzüne gelir. Çok doğru bir şeydir. O da katledilmiştir. Derisi yüzülmüştür. Şu şure verdi. Onu da burada yad etmek istiyorum. tabii bu coğrafyada, bizim o coğrafyada özellikle Hortumal'da Bizim gençlerimiz sabah erken kalkarlardı. Dare, balta ve yanacak allardı, 2-3 kişi, sanki 2-3 kişi. Ee, her meyve ağacının doğu, ceviz, eri, kayısı, şeftali, hangi ağaç varsa, elma, armut, hepsinin köküne giderlerdi. Ağacın, elmanın, baltanın arkasını ters çevirlerdi, vururlardı. Şöyle üç kere böyle vururlardı. Bu sene meyve, Tutarsan tut, tutmuyorsan seni keserim derdi. Böyle vururdu. Öbürü de onun koluna yapışırdı, beline yapışırdı. Efendim kesme diyordu işte. Tutar tutar bu sene meyve tutar derdi. Bütün o ağaçları öyle hepsini ziyaret eder gibi gidip onlardan rızalık alırlardı. Hiç sözüm ona korkutup onlarda da e, ceviz tutar, dut tutar. Böyle bu şeyleri biz yaşadık çünkü onları biz biliyoruz. Onları çok iyi biliyoruz. Tabi aynı zamanda aynı zamanda Nevroz'a denk geliyor. Tabi Kürtlerin kadim bayramlarından biri de Nevroz'dur. Nevruz'dur. Demirci Hava efsanesi var. Ona çok fazla girmeyelim. 20 Mart'ta yeni gündür, yeni yıldır, yeni yılın başlangıcıdır. otomalla Nevruz bu coğrafyada. Bizim coğrafyamızda her dili kullanlar, kullanılır. ve Kırdaşki konuşurlar. İnançları, ritüelleri hepsi aynıdır. Nevruz da kutlanır. Bir bazı yerlerde evin damında ateş yakılıp üstüne atılır. Başka şekilde de kutlanan var. Otomalda oruç tutanlar var. 9 gün oruç tutanlar var. Bazı bölge 9 gün oruç tutuyor. <laughs> Onu da söyleyeyim. İkinci ee, ikinci bir şey daha sonraki süreçlerde şey var. Bu Mart eski hesap Mart'ın bitimiyle e, Nisan'ın başlangıcında Dakapire diye bir şey var. Dakapire diye bir tane yaşlı kadın var. Onun gidikleri falan var. İşte Mart Mart biterse gidiklerim ölmezse, otu samanı bitmezse, yemi bitmezse ben bir tanesini kurban ederim diyor. E, kendi kendine bulun bulunuyor. Sonra Mart bitiyor eski hesap Mart ayı bitiyor. Sonra Dakapire diyor ki ben diyor kandırdım diyor tam Mart'ı kandırdım diyor tam. Ben ona kurban plan kesmem diyor. O zaman Mart ayı da işte efsaneler böyle anlatılır. Mart ayı da gidiyor. Nisan'da üç gün borç alıyor. Üç gün borç alıyor. Nisan'a diyor Nisan kardeş diyor. Üç gün bana borç ver. Ben biraz e, fırtına edeyim. Biraz tufan, biraz kar yağdırayım da bu da kapirin gidikleri ölsün. Bana verdiği sözü tutmadı. Bir tanesini kurban bile etmedi diyor. Orada üç gün e, Nisan'da e, borç alıyor. Tabii fırtına oluyor, bilmem ne oluyor? Dakka Pire'de pişman oluyor. Herhalde gittikleri de ölüyor. Bu da e, e, mı İşte üç gün e, Nisan'da üç gün geçmeden halen kış olduğunu biz düşünürüz Aynı zamanda tabii Havut da, ve Kara Çarşamba e, doğa e, kış uykusuna yatar. 90 90 günlük kış uykusuna yatar. E, Hristiyanlar da var. Bu e, yumurta bayramı ona yakın bir şey. Bütün canlı e, canlı kainat o e, bitkiler e, dölenir, yeşerirler hayvanlar ininde çıkar işte kainatta yaşayan bütün canlılar işte artık yavrulama dönemine girer bahar gelir, şenlik gelir bunu bile karşılarlar diye düşünüyorum e, bu bizim inancımız böyle bir inançtır, kadim bir inançtır bu inanç çok eski bir inançtır maalesef asimilasyonla birçok politikalarla bu inancımızı bu geleneklerimizi unutturmaya çalışıyorlar. E, unutturmamak lazım. Dilimizi, inancımızı, kültürümüzü unutturmamak lazım. Bon halkı maalesef çerçeme kare çerçeme isma bembarak bu Halkı maalesef bembarak bu Nevruz ismi, ki Firuz bu bembarak bu Vüşid bu man Haşid bu man eee bu man Vüşid Neomart dedikleri ne ne eee e, e, otomal neomart işte otomal 13 20 21 22'ye tekabül ediyor. 22'ye bile Neomart diyorlar. Hani küçük otomal büyük otomal diyoruz ya onunla ilgili bir şeydir. Bu bütün inançlarda bu vardır. Bazı inançlar bir mayı 1 Nisan'ı baz alırlar. Bu otomalla işte Kara alakalı. Yani kainatta yaratılış böyledir, e, böyledir. Bütün inançlarda bu hakimdir, doğal ilgilidir. 3 aylık, 4 aylık, mesela şey 21 Mart'ta başlar, e, e, 21 Haziran'a kadar, 21 Haziran'da 21 Eylül'e kadar, 21 Eylül'den 21 Aralık'a, 21 Aralık'tan yine 20 Mart'ta bu 3 aylık döngüler içerisinde ee, şey yapmışlardır. Aslında bizim coğrafyada biz mevsimi iki olarak alıyoruz, bahar ve yazı bir alıyoruz, sonbahar ve kışı bir alıyoruz. Biz kışa cehennem diyoruz, işte yokluğun adıdır, soğuğun adıdır. addır. Ee, cehennemi öyle tarif ediyoruz ee, e, diye düşünüyorum. Allah'a biz şey diyoruz, mesela bugün biz diyoruz o eski inançlar, o kadimden gelen inançlardır. Bu coğrafyanın en kadim, en eski inançlardır. Bir e, asimle edilmiş, yok sayılmış, e, bugüne getirilmiş. Biz yine kendi dilimizi, kültürümüzü yaşatmak zorundayız, kendi özümüze dönmek zorundayız, ocak sistemine dönmek zorundayız. Ee, pirler, müşrikler, analar eskisi gibi kendi taliplerini ziyaret etmelidir. Bir pir kendi talebiyle ibadet etmelidir. Ee, lokmalarını vermelidir. Fakire yoksula, mazluma el atmalıdır. Başınızda kim olursa olsa zalim seyitat etmeyin diye düşünüyorum. Aklı olmayan da dini olmaz, devletin de dini olmaz. Hakikatta vicdan ve merhametinizi elde bırakmayın, zulme boyun eğmeyin, zulümün Zülüm bir parçası da olmayın. Bir ekmeğiniz varsa onun kürtük, alevi, suni ayrımı yapmadan ihtiyacı olanına paylaştırın diye diyorum. Saygılarım üstüne.